Demek buraya kadarmış Celal.
Müdürüm ben ne yapıyorsam kebapçı için değil, çocuk için yapıyorum. O kebapçıyı elime geçirirsem bir kaşık suda boğacağım, sen de biliyorsun bunu.
Mustafa için. Oğlum için.
Bana bak, beni dinle. Bu Celal bu işten kurtulduğu ilk an...
Sarp! Dön arkanı bak kim gelmiş gör.
Baba hoş geldin.
Hoş bulduk. Yanlış bir zamanda mı geldim?
Yo, oturmaz mısın?
Oturmayacağım. Mahallemde bir dolaşayım dedim. Hadi bakayım sen de benimle gel. Kolay gelsin Füsun Hanım.
Anne.
Git oğlum. Güzel oğlum benim. Celal. Ailemi yok ettin. Oğlum da seni yok edecek.
Baba keyfin yok gibi.
Yok. Tatsızın hayrat.
Mustafa mı?
Ha. Eyvallah, eyvallah. Sağ ol. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Sağ olasın.
Eyvallah, sağ olun, eyvallah.
Ama hoş geldin. Hoş geldin Celal Baba.
Eyvallah.
Hoş geldin Celal Baba.
Hoş bulduk.
Buyur, bir çayımızı içer misiniz?
İçelim ya. Çok oldu girmeyeli.
Buyurun.
Haydi.
Annem ya. Annem biliyor her şeyi. Öğrenmiş. Anne.
Oğlum.
Biliyorsun artık ha?
Evet biliyorum.
Şu an çok acayip bir şey yapasım var.
Oğlum ne istiyorsan.
Sana kocaman sarılıp ağlamak istiyorum. Ama eşek kadar adam oldum anne.
Sağ ol. Sağ ol. Oh. Canım benim. Bir tanem. Bir tanem.
Sonunda öğrendim. Çok üzdüm ama seni.
Hayır. Hayır Sarp, ben iyiyim. Ben çok mutluyum şimdi. Ama burada konuşmayalım, sokakta. Yerin kulağı var.
Bir tanem. Göz ağrım. Biliyorum, ben her şeyi biliyorum.
Nasıl biliyorsun anne? Nereden biliyorsun? Nasıl anladın?
Dur şimdi. Anlatırım. Dur sana şöyle bir bakayım. Yalansız, sırsız. Ben nasıl anlamadım? Nasıl kuşku duydum senden?
Çünkü çok iyi oynadım. Senin hatan değildi.
Oynadım diyorsun ama çok acı çektin. Biliyorum, çok. Sana o kadar kızmama rağmen hiçbir şey diyemedin. Kendini kahrettin sen.
Ben her şeye katlanırım. Ama seni üzmek çok ağır geldi.
Ah canım. Canım bir tanem. O kadar acı çektin ki sen. Ben çok kötü davrandım sana, o kadar laf ettim.
Senin canın sağ olsun annem.
Seni kaybettim sandım. Mafyanın adamı oldun sandım.
Diyemedim sana. Gözündeki acıyı gördüm ama söyleyemedim oğlum polis diye.
Sana evladım değilsin dedim. Keşke dilim tutulsaydı da söylemeseydim bunu.
Geçecek. Bütün bunlar, bu iş bitecek. İşte o zaman oğlunla, bu Sarp'ınla gurur duyacaksın.
Ben şimdi de gurur duyuyorum seninle. Ben şimdi de gurur duyuyorum seninle canım benim. Bir tane.